Orada Gökhan abi ortak zembili atar.
Bazılarını 1/50 günlük planı. Tabii Çayönü'nün yüzey toplamalarından, daha önceki kazılarından farklı dönemleri de içerdiğini biliyorduk. Şey dursun, stabil dursun, sağlam dursun diye. Ama Çayönü hiç o güne kadar çok fazla araştırmadığımız doğu kesimini daha çok kazmaya başladık. Ve bu doğu kesimde hem Çanak Çömlek Neolitik yerleşmenin farklı evrelerini, ilk başlangıcı olmasa bile farklı evrelerini saptadık. Farklı dönemde buradaki höyükleşmede neler olduğunu ve aynı zamanda ovanın genel olarak, yani Ergani Ovası'nın ne tür bir çevresel açıdan ne tür gelişimlere sahne olduğunu aslında öğrenmek istiyorduk.
Şu şeyleri alıyoruz hocam.
Evet, onları alıyoruz. Şey döneminde, Çanak Çömlek Neolitik dönemde değişik zaman dilimlerinde sel ve taşkınların olduğunu biliyorduk. Yani 3. binlerde ve daha sonraki süreçte de bir takım sel taşkınların olduğu ve aynı zamanda bayağı ciddi depremlerin de olduğunu fark ettik. Tabii geçen sene daha kısıtlı bir alanda çalışma sürdürebildik.
Hayır, onlar duvar. Git git git, o kovanın oraya doğru gidin. Ha, o.
Burada bu sel taşkın olgusunun aslında tahminimizden çok daha ciddi bir şeyde ovanın topografyasında değişiklik yapmış olduğunu saptadık. Çünkü bir metreden daha kalın, aşağı yukarı 1,5 metre kalınlığında böyle gayet kesif bir balçığın altında kalmış durumda.
Caner El salla. Hakikaten burada geliyor.
Ve bu da ovanın topografyasında çok ciddi bir değişiklik yapmış olduğunu gösteriyor şeyin. Bu bütün bu doğa olaylarının. Ama şimdi anlıyoruz ki milattan önce 3. bin yıllarda burada hakikaten peş peşe çok kısa aralıklarla, ama tabii bu kısa aralığın ne kadar olduğunu söyleyemem. Ama depremler olmuş ve çok ciddi sel taşkın olayları olmuş. Bölgemiz de yani burası birinci derecede zaten deprem kuşağında. Yani çok sık depremlerin olduğunu gösteren bir durum şu andaki şey. Yani şu andaki şey mimarideki işte yıkıntılar, duvarlardaki aks kaymaları, kepmeler bayağı bir kere sıkı depremlerin olduğunu gösteriyor. Ve aralardaki tamir evreleri de, yani duvarlardaki tamirler de bu depremlerin sıklığını işaret eden başka önemli bulgulardan bir tanesi.
Çayönü Tepesi'ni araştırmıştım. Dünya uygarlık tarihine ışık tuttuğu için ve çok eski zamanlardan beri kazı devam ettiği için bu kazıya katılmak istemiştim. Toprağa dokunduğumda bir yerden tarih fışkıracakmış gibi hissediyorum. Gerçekten çok güzel bir his bu. Arkeoloji okuyan öğrencilere de bu kazı deneyimini tavsiye ederim.
75 yine. Oku.
Tarihine ışık tutan bir merkezdeyiz. Hani her böyle toprağa işelediğimizde altından ne çıkacak diye merakla onları bekliyoruz yani. Hani ne çıktı, bir şey çıkacak mı, sürekli bunun peşindeyiz yani burada.
İş deneyimim olarak çok fazla tecrübe katacak. Hani mesleki açıdan, çünkü okulda gördüğümüz çok başka, arazide gördüğümüz çok farklı bir olay. Yani sonuçta burada hissederek bir şey yapıyoruz. Yani iş tecrübem için de güzel bir yer olduğunu düşünüyorum.